Napolyon'un dünyada tek devlet olsa başkenti İstanbul olurdu diyerek eşsizliğine vurgu yaptığı İstanbul, bin dört yüz elli üçte ikinci Mehmet'in fethine kadar birçok kavim ve devlet tarafından kuşatıldı. İstanbul sahip olduğu stratejik ve coğrafi konumun yanı sıra önemli bir tarih, siyaset, ekonomi ve kültür merkezi olması sebebiyle de tarih boyunca pek çok devletin ilgi odağı ve yönetim merkezi oldu. Şehir sahip olduğu özelliklerin yanı sıra Hazreti Muhammed'in müjdesinden dolayı Müslümanların da en önemli hedefleri arasındaydı. Fethi, peygamberi bir gayeye dönüştürülen İstanbul'a farklı zamanlarda Müslüman devletlerce seferler düzenlense de başarısız olundu. Şehir diğer Müslüman devletlerin olduğu gibi Osmanlı'nın da ilgisini çekiyordu. on dördüncü yüzyıl başlarında Bizans sınır boylarında küçük bir beylik olarak kurulan Osmanlı Devleti, kuruluş yıllarında henüz İstanbul'u kuşatacak güçte değildi. Orhan Bey ve birinci Murat dönemlerinde Osmanlı askerleri İstanbul önlerinde göründülerse de ciddi bir saldırı veya kuşatma girişiminde bulunulmadı. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı hükümdarı Yıldırım Bayezid'ti. Şehir bu kuşatmanın ardından Musa Çelebi ve ikinci Murat tarafından tekrar kuşatıldı ama çeşitli sebeplerden dolayı başarısız olundu. O büyük fetih bin dört yüz elli üç yılında ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni diyen Osmanlı'nın yirmi bir yaşındaki genç hükümdarı ikinci Mehmet'le geldi. Eşsiz güzelliğiyle imparatorların, hanların, hakanların rüyası İstanbul artık Türklerin başkentiydi. İstanbul'un fethi dünya tarihi açısından olduğu kadar Türk tarihi açısından da önemli bir olaydı. Artık bin yıllık Bizans İmparatorluğu tarihe karışmış, Osmanlı Devleti içinse yeni bir dönemin kapıları açılmıştı. Bu fetihle tarihe istikamet vermeye başlayan Osmanlı Devleti zamanla siyasi ve ekonomik açıdan gücünü artırdı. Osmanlı, Akdeniz Havzası'nın tartışılmaz hakimi olarak dünya siyasetinin önde gelen aktörü haline geldi. Doğu'nun ipek, baharat ve değerli eşyalarının en kısa yoldan batıya ulaşmasını sağlayan Doğu-Batı ticaret yolunun İstanbul'dan geçmesi sayesinde Osmanlı büyük bir ekonomik güç sağladı. Konumu itibariyle Bizans, Osmanlı'nın Anadolu ve Rumeli'deki toprakları arasında bağlantı sağlanmasını engelliyordu. Fetihle birlikte bu sorun ortadan kalktı ve toprak bütünlüğü sağlandı. Osmanlı'nın Avrupa içlerine doğru ilerlemesi daha da kolaylaştı ve devlet yavaş yavaş imparatorluk olma yolunda ilerlemeye başladı. İstanbul'un alınmasının en mühim sonuçlarından biri ise Türk denizciliğini kuvvetlendirmesiydi. İstanbul'u denizden korumak, boğazları ve deniz ticaret yollarını ellerinde tutmak isteyen Osmanlı, kısa zamanda donanmasını güçlendirerek Karadeniz'i bir Türk gölü haline getirdi. Osmanlı, Ortodoks ve Ermeni kiliselerinin koruyuculuğunu üstlenmeye başladı ve böylece Hristiyan dünyasının birleşmesini engelleyerek yeni bir Haçlı zihniyetinin oluşmasını önledi. Bu fetihle birlikte peygamberin isteğini yerine getiren Osmanlı'nın İslam dünyasındaki saygınlığı da arttı.
İstanbul'un fethiyle kale ve surların toplarla yıkılabileceği anlaşıldı. Bu gelişme Avrupa'da derebeyliklerin yıkılmasında ve mutlak krallıkların güçlenmesinde etkili oldu. Ticaret yollarının Osmanlı'nın egemenliğine geçmesiyle Batı Avrupa kıyısındaki devletlerin yeni ticaret yolları arayışları coğrafi keşiflerin başlamasında etkili oldu. İstanbul'dan ayrılan bilim insanları Avrupa'da Rönesans'ın başlamasını sağladı. Öte yandan Ali Kuşçu gibi ilim insanları İstanbul'da kendine yer buldu ve desteklendi. Fatih şehri bilim, kültür ve sanat merkezi haline getirme çalışmalarını hızlandırdı ve açtığı medreselerle burayı bir ilim yuvası kıldı. dört yüz yetmiş yıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapan İstanbul, günümüzde stratejik konumundan ve doğal ve tarihi güzelliklerinden dolayı dünyanın cazibe merkezi olmaya devam etmektedir. Dünya tarihinin akışını değiştiren, çağ kapatıp çağ açan, Hazreti Muhammed'in övgüsüne mazhar olan Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği gün yirmi dokuz Mayıs her yıl coşkuyla kutlanmaktadır.